Herkese merhaba. Çok güzel bir ıspanaklı börek tarifiyle karşınızdayız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yoğurma kabımıza unumuzu alalım. Tuzumuzu ekleyelim. Suyumuzu da ekleyerek güzelce yoğurmaya başlayalım. Su ve un oranını siz kendiniz de bir noktadan sonra ayarlayabilirsiniz. Sonuçta undan una fark ediyor. İyice yoğuralım. Cıvık bir hamur olmayacak, mayasız bir hamur. Bu yüzden biraz katı yoğuracağız. Hamur dinlenirken biz ıspanaklarımızı doğrayalım. İri iri doğrayın lütfen. İnce olmasın, küçük olmasın. Biraz kalın olsun şu şekilde. Doğradığımız ıspanaklarımıza sucuğumuzu ki tavsiye ederim. Kıymalı yumurtamızı da ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Yoğurduğumuz hamuru dilimleyelim. Ben bu hamurdan 9 parça çıkardım. Siz 10 ya da 8 parça da çıkarabilirsiniz. Kaç katlı yapmak istiyorsanız. Yumaklar haline alalım ve açmaya başlayalım. Bu sırada tavanızın altını da açarsanız bir yandan ısınmaya başlasın. Tavaya herhangi bir yağ koymuyoruz. Çok fazla da açmanıza gerek yok. Benim bu kullandığım tava 20 santim çapında. Şöyle hamurumuzu serelim. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirelim. Bu hamurumuz pişerken biz diğerini açalım. Ben de aslında çok iyi hamur açamıyorum ama kenarlara özellikle dikkat edin, kalın olmasın. Şu şekilde zeytinyağı yayılıyor zaten hamura. İç harcımızı alalım. Güzelce yayalım. Kenarlara da özellikle dikkat ederseniz kenarlar boş kalmasın. Diğer hamurumuzu da üste alalım. Bir alt bir üst kızartarak ilerleyeceğiz.
Bu katımıza da zeytinyağını, az biraz zeytinyağı alalım. Kızaran yüzü çevireceğiz ve o yüze harcımızı ekleyeceğiz. Bu şekilde bir kat oradan, bir kat diğer taraftan, toplamda 9 ya da 10 kat şeklinde ayarlayacağız. Şöyle kenarları da içe doğru kıvırırsanız hamuru çevireceğiniz zaman iç harç dökülmez içinden. Her kata zeytinyağı dökmeyi mutlaka unutmayın lütfen. Çevirelim. İç harcınızı elinizde kalan hamura göre de ayarlayabilirsiniz. Orta kısmına biraz bastırırsanız şu şekilde. Kenarlara mutlaka yayın iç harcınızı. Bu da son katlarımız. Daha fazla ya da daha az da kızartabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınız. Diğer yüzünü de göstereceğim. Çıtır çıtır oluyor. Hem çıtır çıtır hem çok yumuşak. Şimdi size katlarını da göstereceğim. Dumanı üstünde. Ben toplam 9 kat yaptım. Beğeneceğinize eminim. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.